Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni video ile beraberim. Belki bu video ondan önce gelir, belki sonra gelir. Neden bahsediyorsun diyeceksiniz. Şundan bahsediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bir tane satın aldığım slime gibi bir şey, yapay slime gibi bir video atacağım. Ya bundan önce ya da bundan sonra gelir ama bunun önce gelmesini istiyorum. Veya onun, bilmiyorum. Şimdi onunla biraz oyun oynayalım dedim. Şu slime'da fail oldu arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz yani sanırım. Fail, fashion, fail. Şöyle. O da orada kalıyor. Onu atacağım. Kurumuş bayağı. O kadar da değildi aslında o. Şimdi hadi oynayalım diyorum. Ben bunun kabını çok beğendim. Şimdi hemen göstereyim şöyle. Odaklar mı bilmiyorum. Odaklamıyor ama. Şöyle arkadaşlar göstereceğim. Umarım görüyorsunuzdur. Böyle oynamak gerçekten çok zor. Kamera bir yandan kameranın arkasından al. Ve hani böyle oynamak gerçekten <laughs> zor oluyor arkadaşlar. Böyle şunu. İşte bu bir slime. Daha başka ne olmasını bekliyordunuz? Biraz kameranın yerini değiştirdim. Belki fark ediyorsunuzdur. Şu da bir pipet. Anladınız. Yazmıyorum. Oo. Arkadaşlar biraz ışık açacağım. Evet. Işıklandırma yapıyorum tekrardan. Şimdi bakalım nasıl. Böyle bayağı pürüzsüzleşmiş bu arada. Onu da gösterelim. Şöyle. Ve soktum. Bunlarla Instagram'da bayağı oynuyorlar. Yabancı kanallar arkadaşlar. Hem bu şekilde. Şöyle alıyorum <laughs> içerisinden. Ve böyle burada duruyor. Yalnız ben bunu nasıl şişireceğim böyle dururken? Şimdi sizi şununla bir eşlik bırakacağım. Bir eşlik bırakacağım. Evet doğru. Eşlik değil, eşlik bırakacağım değil. Baş başa bırakacağım gibi bir şey işte.
İşte böyle. Ve şimdi hadi bunu şişirelim. Arkadaşlar bu arada 2,5 liraya aldım. Gösterdim. Sanırım göstermediğimi hatırladım ve sonra gösterdiğimi hatırladım. Saçma sapan bir şeyler oldu işte orada. Bakın şimdi şişecek mi bilmiyorum ama şişer diye düşünüyorum. Şişirmişliğim var. Bir de olmasaydı yani o kadar slime yapan bir insan. Ama çok slime yapmama rağmen o kadar şişirmiyorum. Görüyor musun? Görüyor musun? Diyemedim de. Görüyor musun? Görüyor musun? Gördüğünüz gibi. <laughs> Evet, makinama yapıştı. Yani bulaşık makinesi. Onu kaldıracaktım. Onu da kaldıracaktım evden. Sonra unutmuşum onu. Onu da kaldıracağım kedim için. Şöyle. Çok güzel. Elim kadar bir şey işte. Avucum kadar. Şöyle. Şöyle temizliyorum. Böyle arkadaşlar yine düzgün bir şekilde göstereyim. Sonra demeyin ki iyi videolar çekmiyorsun. Arkadaşlar aslında hani şimdi isim vermeyeceğim ama bazı kişiler şey diyor. Hiç iyi videolar çekmiyorsun. Bence hiç de uğraşmıyorsun. Gelişine çekiyorsun. Arkadaşlar ben birincisi şunu bilin ki o kadar hani eskiden hiç uğraşmıyordum. Tamam ona bir şey diyemem. Ama arkadaşlar şimdi hani o kadar arka planımı düzeltmeye çalışıyorum. Böyle tutmaya çalışıyorum. İşte ondan sonra kendimi eskiden fazla gösteremiyordum. Gösterdiğim zaman da saçma sapan kameraya bakayım, kameraya şey yapayım falan oluyordu. Ama şu an hani öyle şeyler yok. Gerçekten hani uğraşıyorum arkadaşlar. Yani hani bence emeğe saygılı olmalısınız diye düşünüyorum. Hani herkes üstüne alınmasın ama diyenler bence üstüne alındı bile. Bilmiyorum yani hani şöyle göstereyim. Hani bence emeğe saygı, siz çekseniz size iğrenç falan filan deseler hani benim hoşuma gitmiyor. Bence sizin de hoşunuza gitmez. Eğer hani aklı başında bir insansanız bence gitmez. Ama bilmiyorum artık arkadaşlar. Bu arada birkaç kişiye ayrı selam gönderiyorum. Hepinize selam gönderiyorum ama birkaç kişiye ayrı. Zeren. Onun dışında Bahar. <laughs> İzliyor musun bilmiyorum ama izliyorsan lütfen yorum yaz veya işte bir istek video atın arkadaşlar. Kesinlikle atın. Ve işte öyle izliyorsanız atın diyorum. Bu birazcık da duyuru videosu oldu arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar izleyin. Şöyle yine bu tarafa geçtim.
Aa, patlıyor. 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 Patlıyor değil. Patlıyor. Tamam. Şöyle görmeye olabilirsiniz. Özür diliyorum. Şimdi şurayı tutalım. Görüyor musunuz? <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Kamera arkasında bir şey oldu. Keşke görebilseydiniz. Şu an dışarı çıktı. Ne olduğunu tahmin edebiliyor musunuz bilmem ama. <laughs> Gülmeye bırak. Saçma sapan bir şey oldu. Neyse arkadaşlar söylemeyeyim. Gerçekten hani çok saçma sapan dışarı çıktı şu an ama izliyor da olabilir. Öyle tekrar yapacağım. Özür diliyorum bu arada o şeyden dolayı. Böyle tutuyorum arkadaşlar. Arka planı şu an özen gösteriyorum ama o kadar da fazla değil. Bakın yatağım ve ayıcığım. Tamam neyse. Saçmaladım. Evet arkadaşlar şimdi şunu yapalım şöyle. Ay gitti. Şöyle şimdi. Arkadaşlar şimdi şişiriyorum. Hazır mısınız? Ben değilim. Tamam. <laughs> Evet. Biraz saçma saçma şeyler oluyor da hala. Keşke duysanız. Koymaya çalışırım onun da videosunu. Hatta izliyor da olabilirsiniz bilmiyorum. İzliyor musunuz arkadaşlar şu an o <laughs> videoyu? Gerçekten ben çok güldüm. Belki koyabilirsem koyarım. Öbür videoyu bu arada koyabilmişim. Koydum yani. Bayağı hani koyabildiğime mutlu oldum. Orada işte hani bebeğimi falan göstermiştim. Kedilerle ilgili şeylerde. O videoyu da izleyin. Onu koymuşum arkadaşlar. Oraya videoyu koymuşum. Yani koydum. Başardım. Öyle yani. Bu videonun sonuna bir şey koymaya çalışacağım ama sonuna mı başına mı gelir bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. Sanırım sonuna gelir. Bilmiyorum. Belki koyamam.
Hadi İlayda.
Annem çağırıyor yemeğe. <laughs> Koyabilir miyim bilmiyorum. Neyse işte videomuz bu kadardı. Sonuna koyuyor muyum bilmiyorum. Şu an koyuyor muyum? <laughs> Tamam. Saçmaladım. Videomuz bu kadardı. Likelamayı unutmayın. Sizleri çok severiz. Bay bay. Buraya gel buraya. Gelsene. Gel. Gelsene gel gel. <laughs> Ya gel. Göstereyim mi? Göstereyim mi? Huy yaparsın. Göstereyim mi? <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın bakın nerede nerede nerede. Gel buraya gel buraya. Sine. Dışarı çıkalım bakalım. Kaçacak mı? Dışarı çıkıyoruz, görürsün sen.